Merhabalar, ben Operatör Doktor Melek Çiçek Aydın, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Bugün dört Mart Dünya H P V Farkındalık Günü olması nedeniyle sizlere birkaç bilgi vermek istiyorum. H P V, Human Papilloma Virüs olup insan vücudunda bazı siğil benzeri lezyonlara neden olabiliyor. En çok da kadınlarda rahim ağzı kanserlerine veya rahim ağzı siğillerine, genital bölgedeki siğillere sebep olabiliyor. Bu nedenle bu virüsten korunmak için cinsel ilişki başlamadan önce veya evlenmeden önce bütün genç kızlarımızı aşılatmamız gerekiyor. Veya on iki yaşından sonra kız ve erkek çocuklarını bu H P V virüsüne karşı aşılatabiliyoruz. Kadınların cinsel yolla bulaştığı bu enfeksiyondan korunmaları için özellikle öncelikle aşı, sonrasında jinekolojik her yıl muayenelerini öneriyoruz. Her üç yılda bir bu, bu virüsün taramaları yapılıyor. Smear testi ve H P V testi olarak bu testleri yaptırmalarını öneriyorum kesinlikle. Kanserden de korunalım, H P V'den de. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.